Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Siirt Kurtalan'da bulunan Hüner Kafe'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahipleri Sayın İlyas Yılmaz ve Sayın Fırat Angün Beyefendi bulunuyor. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektesiniz?
Öncelikle hoş geldiniz kafemize.
Teşekkür ederiz.
Ee, bir yıl aşkındır kafeyi işletiyoruz.
Evet.
Ee,
Beraber, ortağınızla beraber işletiyorsunuz herhalde, değil mi efendim?
evet, evet.
Bir yıldır diyorsunuz ki kafemizde hizmet veriyoruz. Gördüğümüz gibi çok şirin ve sıcak bir kafemiz var. Bir çırpıda kaç kişiyi ağırlama kapasiteniz var?
Hani bir çırpıda yüze yakın e, misafirimizi ağırlayabiliyoruz burada.
Evet.
Ee, oldukça nezih bir ortam, hijyenik, temiz bir ortamımız var.
Evet.
Ee,
Gördüğümüz kadarıyla evet, temiz ve hijyen bir ortamda hizmet veriyorsunuz ki biliyorsunuz ki gıda sektörü çok önemli.
evet,
Yani kafe deyip geçmememiz lazım. Çünkü buradan e, yemiş olduğumuz yiyecekler yağından tutun sunumuna kadar, e, temizliğine kadar çok önemli ki yarın öbür gün bir problem yaşamamamız açısından, değil mi efendim?
kesinlikle, kesin,
Çünkü insanlar buraya aileleriyle birlikte geliyorlar ya da gençler olsun, hiç fark etmiyor. Hangi yaş grubuna olursa olsun mutlaka temizlik çok önemli.
kesinlikle.
Evet efendim, dediğimiz gibi çok şirin bir kafeniz var. Gördüğümüz gibi bayağı da bir rağbet görüyor Kurtalan bölgesinde, Siirt Kurtalan bölgesinde.
Doğrudur. Evet.
Müşterileriniz öncelikli olarak neden sizi tercih ediyorlar?
Ee, daha doğrusu zaten hijyenik açıdan olduğu için ve bir de e, e, nezih bir ortam, güvenilir bir ortam, yani rahatsız edilmeyecek şekilde bir şey sağladık burada.
Evet.
Bir güven sağladık daha doğrusu müşterilerimize.
Evet.
Ee, bir de tek e, kafenin olması biraz daha e, rağbet görülmesine sebep oluyor bu durumda.
Bir de güler yüzlü, kaliteli bir hizmet ve profesyonel bir ekiple çalışmak çok önemli.
Evet, doğru.
Gördüğümüz kadarıyla işinde gayet iyi, profesyonel bir ekiple hizmet vermektesiniz. Biliyorsunuz ki bu da bir işletmede çok önemli.
Doğrudur.
Yani temizlik kadar, sunum kadar, verdiğiniz hizmetler kadar çalışan personel de buranın e, müşteri potansiyelini arttırması ve huzurlu olması açısından çok önemli, değil mi efendim?
Doğrudur efendim. Aynen öyle.
Evet, e, genç ve başarılı işletmeciler olarak, iş adamları olarak geleceğe yönelik proje ve hedefleriniz nelerdir?
Öncelikle e, kendimizi daha geliştirerek, e, daha huzurlu, daha nezih bir ortamı geliştirerek, e, kapasiteyi e, gelecekte daha iyi artırarak e, daha iyi hizmet vere, vermek için mücadelemizi veriyoruz.
Evet. Diyorsunuz ki şu anda yüz elli kişilik bir kapasiteyi kapsayan bir kafemiz var. Kafe restorantımız var daha doğrusu.
Evet. Kafe, restoran.
Ama diyorsunuz ki ileriki dönemlerde neye daha fazla kişiye hizmet vermeyelim? Hem açık hem de kapalı alan olaraktan, hem de diyorsunuz ki daha fazla insan buraya gelsin ve sırf Siirt bölgesinden değil ya da Kurtalan bölgesinden değil, çevre illerden de sizin kafenizi merak eden herkes, Mardin olsun, Batman olsun hiç fark etmez ya da Şırnak olsun, her şehirden insanlar, yolu buraya düşen her kişi, her birey mutlaka sizin kafenizin güzel yemeklerinden ve de ortamından mutlaka yararlansın, değil mi efendim?
Doğru. Tabii istiyoruz.
Tabii ki biraz da vermiş olduğunuz hizmetlere değinmek istiyorum. Tabii fast food tarzı ve de aynı zamanda içeceklerden tutun spesiyallerinize kadar birçok yemekleriniz mevcut.
İşte
Biraz çeşitlerimizden bahsedebilir miyiz?
öncelikle dondurma çeşitlerimiz var. E, <laughs> evet, tatlılarımız var.
Yaz ayları için biliyorsunuz vazgeçilmez. Evet.
E, doğum günleri için özel parti e, partilerimiz var.
Organizasyonlar da düzenliyoruz kafemize.
Evet, evet,
Çok güzel. Zaten yüz elli kişilik bir kapasitesi olan bir restoran kafede mutlaka özel günler, özel zamanlar, nişan olabilir, ya da nişan sonrası kutlama olabilir, doğum günleri olabilir ya da arkadaşlar için doğum günü ya da çocuklar için doğum günü için diyorsunuz. Önceden haber ver, verildiği zaman organizasyon ve etkinliklerimizi yapabiliyoruz, değil mi?
evet.
Peki ne kadar önceden haber vermeleri gerekiyor bu organizasyonu yaptırmak isteyen kişilerin?
Evet, bir gün öncesinden haber verilirse daha etkili bir organizasyon yapabiliyoruz.
Yeterlidir herhalde. Bir gün öncesi.
Tabii bir gün öncesi veya en sağlıklı olması açısından, çünkü yaz aylarında biliyorsunuz daha çok kalabalıklaşıyor ve özel zamanlarda arttığı için bir hafta evvelsi de gayet makul, değil mi efendim?
Tabii.
Siz diyorsunuz ki önceden haber verildiği üzere biz de hazırlıklarımızı ona göre hazırlarız ve de sunumlarımızla birlikte onların isteklerine göre güzel süslemelerimizle beraber her türlü organizasyon ve de aynı zamanda yemek ziyafetimizi sağlayabiliyoruz, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet efendim, duyduğumuz kadarıyla sizin canlı müzik programlarınız da varmış. Hangi günlerde ve hangi saatlerde?
Özellikle özel günlerde e, j- jestlerimiz oluyor. Özellikle yirmi dört Kasım'da öğretmenlere e, özgü canlı müziğimiz olur.
Hı hı.
İşte polis haftasında polislere yönelik canlı sevgililer gününde.
Ya da sevgililer gününde, değil mi efendim? Niye olmasa ya da anneler gününde, yılbaşında.
Evet.
Özel günlerde genelde biz yapıyoruz.
Özel
Yani genelde özel günlerde canlı müzik yapıyorsunuz.
Evet.
Yani her hafta sonu ya da hafta arası gibi değil.
Yok.
Özel istek ve talep üzerine diyebiliriz, değil mi?
Tabii tabii. Evet.
Aynı zamanda bu şirin ve güzel kafenizde oyun salonlarınız da varmış.
Tabii.
Biraz bize çeşitlerinden bahseder misiniz?
Ee, özellikle okey bölümü mesela daha sonradan e, yaptık. Rağbet gördü. Ondan sonra tenis masası, bilardo masası.
Oo, çok güzel. Masa tenisi de var, değil mi?
Evet evet.
Aynı zamanda da bilardo da diyorsunuz.
Bilardo masası var.
Yani diyorsunuz ki eğer gençlerimiz olsun, orta yaş hiç fark etmez. Biraz stres atmak, stres atmak istiyorsak, biraz rahatlamak istiyorsak, bilardo da oynamak için, masa tenisi oynamak için ya da okey oynamak için, bir araya gelebilmek için en azından güzel, samimi bir ortamda arkadaşlarımızla bir araya gelmek istiyorsak ne yapıyoruz efendim?
Doğru.
Hüner Kafe'ye gelip evet bu güzel yemeklerinizden, içeceklerinizden, tatlılarınızdan yiyerek aynı zamanda da bu güzel oyunlarımızı oynayabiliyoruz, değil mi?
Hüner Kafe.
Evet.
Peki sektör olarak biliyorsunuz her e, sektörün bazı sıkıntıları vardır. Firma olarak sizin bir e, sıkıntı yaşadığınızı düşünmüyorum ama sektör olarak yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir?
Ee, daha doğrusu e, biraz da şey sıkıntısı var. Yani e, e, memurun daha az böyle talep, mesela memurdan çok daha az talep gördük. Yani daha çok e, beklerken çok az gördük ve bu şekilde mesela e, çıkışamıyoruz yani.
Evet.
E, şey yapamıyoruz.
Anladım. Diyorsunuz ki kafe kültürünü daha fazla e, insanlara tanıtmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü kafe deyince aklımıza evet sonuçta dinlenmek amacıyla, toplanmak amacıyla, sohbet etmek amacıyla.
Amacımız da o zaten.
Çünkü bazen evlerimizde ya da dışarıda bu fırsatı bulamıyoruz. Ama diyelim ki arkadaşlarımızla bir araya gelmek istiyoruz. Hem güzel çeşitli oyunlar oynayaraktan, hem sohbet ederekten, hem de güzel yemeklerinizden yiyerekten burada bir araya toplanmak istersek ne oluyor efendim? Geliyoruz Hüner Kafemizde mutlaka bu duygularımızı paylaşıyoruz.
İyi ve keyifli.
Ama diyorsunuz ki memurlarımız olsun, öğretmenlerimiz olsun. Çünkü burada öğretmen kesimi de çok fazla olduğu için özellikle bir beklentiniz var.
Tabii.
Olduğu için e, istiyorsunuz ki daha fazla kafemize gelsinler, bizi görsünler, tanısınlar, bizim bu hizmetlerimizden yararlansınlar, değil mi?
Doğrudur.
Evet, son olarak sizi tercih eden müşterilerimize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Hüner Kafe'ye bekliyoruz sizi. <laughs> Yaşat, Hüner, hünerli lezzetleri yaşatmak için bekliyoruz sizi Hüner Kafe'ye.
Evet. Çok güzel. Evet, sizden de alalım.
Ee, herkesi bekliyoruz ve rica ediyoruz herkesten. Buyurun gelin görün.
Evet, diyorsunuz ki biz bu kadar emek verdik, ortağımla beraber bir çalışma içerisindeyiz ve bu e, başarılı ve kaliteli bir şekilde yürütüyoruz.
Evet.
Ve bizim güzel e, kafemizin hizmetlerine yararlanmak isteyeni, isteyen herkesi Siirt Kurtalan'da bulunan Hüner Kafe'ye bekliyoruz. Yol düşen herkesi buraya bekliyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, aynen öyle.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Teşekkürler. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Siirt Kurtalan'da bulunan Hüner Kafe'den seslendik. Söz merkez stüdyolarında.